Buyur.
Bismillah. Oh, maşallah.
Selamünaleyküm.
Al al bir tane al. Vefatı bir 10 riyal ver.
5 riyal.
Baba.
İkisine
Tamam bak ahi, uhti. Ben verdim. Tamam. Onunla beraberiz. Tamam.
Tamam.
Hocam bunu nasıl takacağız ya?
Yok yok.
Tamam. Al, uhti al. Tamam, ikimiz sadık. Tamam. Bünyamin hocam alacak mısın sen de? Türkiye, Türkiye, seyyare Türkiye. Abi bu adam Türkiye, bu adam Türkiye. Min? Min? Ene? Eyne memleket?
انت ما يروح تركيا؟
Eyne memleket?
هنا مملكة.
Senin memleket. Min eyne ent?
يمن.
Yemen. Yemen kardeş Yemen. Oo maşallah. Yemen illerinde Veysel Karani haya.
Kardeşten ne anladı bu ağabeyim acaba şimdi?
Ahi, ahi Yemen, ahi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hocam. Arafat'ta bu şekilde serinletmek için su sıkıyorlar, böyle ince su sıkıyorlar. Su olunca insanlar da şimdi şemsiye ihtiyacı duymuş. Salim arkadaşım şemsiye aldı bir tane. Bünyamin Hoca siyah şemsiye aldı. Gölge yapsın diye. Osman Hocam beyaz şemsiye aldı. Hocam bakar mısın? Nasıl, faydası var mı hocam?
Ne bunu mu?
Ha.
Var var.
Hocam seninki?
<laughs> On numara hocam. Bizimki çakma değil ki. Şey gibi yani, neydi onun adı? Öbürküsü büyük matkapla ya.
Hilti.
Büyük matkapla ya, böyle büyük.
Ha.
Sanayi tipi. Öbür güneş bu olmadan öyleydi. Şimdi küçük matkapla tır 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 yapıyor yani yine. Yani hiç şey yok değil yani. Sıcaklığı fayda etmiyor değil.
2.26 anladım.
Ya.